Durum fiyatlar el yakıyor. Örnek vereyim, şu biber şu anda kırk lirayla elli, ara, elli arası. Diğer biber çeşitleri hepsi yirmi lira. Ondan sonra fiyatlar bayağı yüksek. yüzde kırk yüzde elli bir fiyat farkı var. Zaten siz de görüyorsunuz, pazar bomboş. Bakan çok, alan yok. Yani kısa yolu budur. Fiyatlar bayağı yüksek. İşler bayağı düşmüş. Ekonomik şartlar bayağı zorlaşmış. Şu anda bunun maliyeti kırk liraya yakındır. Şu biber. Örnek veriyorum, geçen hafta bunu yirmi beş otuz lira arası satıyorduk. Şu anda kırk ile elli arası satıyoruz. Diğer biber çeşitleri on beş lira satıyorduk. on iki buçuk on beş. Şu anda yirmi lira oldu. Ya böyle de kalsa iyidir. Gittikçe fiyat yükseliyor. Domates on liradan on beş liraya yükseldi. Bir bakalım haftaya artık yirmi lira. Öyle bir fiyat bekliyoruz tabii. Gün geçtikçe bütün fiyatlar artıyor.
Biberler şu anda yükseliş, yükseliştedir. Kilosu kırk lira var. Şili biberi altmış lira var. Normal biberler yirmi beş var. Köy biberi yirmi var. Değişiyor biber çeşidi. Değişiyor. Bir ay önce on beşeydi. Şimdi kırka kadar yükseldi. Yarım kilo, üçer tane, ikişer tane veriyoruz. Herkes kendi bütçesine göre alıyor. Diğer sebzeler de hepsi, hepsi yükselişte. Mandalina on liraydı, şimdi yirmi lira. Elmalar yirmi lira. Eksi oranda yüzde yüzde otuzu da alamazlar. Geliyor ne kadar diyor, yirmi lira diyorum, gidiyor. Normalde on lira, beş liraydı on lira.
Eski pazarda dört kilo on milyon alıyordum. Bir de dört kilo da elma on milyon, bazı üç kilo, bazı beş kilo. Ama şimdi bir kilo mandalina on altı milyon, portakal on altı milyon, elma olsun memle. Ya bu sene her şey pahalı, kırk milyondu. E, yazda beş, altı, yedi milyondur. Vallahi çoktur. Vallahi almamışım üç üç aydan beri, dört aydan beri. E, pahalıdır, kalabalığız abi. Bir de iş yok. Gerçi elhamdülillah İş, iş yok. Vallahi eskiden öyle para topluyorduk. İş vardı ama şu anda bu sene köylü hep şehre geldi. Anladın mı? Bir de iş kalmamış. Köy, iş, iş köylünün üzerindeydi. Efendisiydi.